Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu haftada merhabalar. Bu hafta size nereden sesleniyorum? Tulum'dan sesleniyorum. Geçen hafta New Orleans'teydik. Bu hafta Tulum'a geldik. Acayip güzel bir otel. Çok güzel, çok beğendim. Şimdi size odayı da göstereceğim. Incredible. Bahçesi ayrı güzel. Yani yollar ayrı güzel. O kadar güzel restoranlar var ki hepsini tek tek tanıtacağım. Mutlaka gelin. Hani bir tek Şeyma gelmeyecek buralara. <laughs> Biz de geleceğiz. <laughs> Şimdi size biraz oda turu yapayım, tamam mı? Evet, yatağımızdan başlayalım. Bakar mısınız? Şampanyamızı da hemen verdiler. Bakın çok güzel, çok değişik. Karanlık gerçi bugün. Bu kadar ışık var ama şey yaparım. Yarın sabah gündüz gözüyle çekerim ben size. Bakın. Çok değişik, otantik. Şurada bak bu duş da var. Bak bu duşu gördün mü?
Gördüm gördüm.
Ay çok değişik, çok beğendim. Burada Melike Sani. Lavabomuz da böyle. Bir saniye bunun ha kapısı şuradaymış. İşte gördüm havlu. Burada olduğuna göre bir bakalım içeride ne varmış. Bakın çok değişik yapmışlar. Bu Meksikalı mimarlar çok başarılı. Yani ben çok beğendim. Şimdi daha size oteli göstereceğim. Otelde neler var kim bilir. Bir saatte geldik çünkü gerçi şeydi. New Orleans'ten Cancun'a 2 saatte falan uçtuk. Sonra bir Cancun gezisi yaptık, gittik. Oraları da bir gezdik, dolaştık. Cancun'dan Tulum'a arabayla geldik. 2,5 saat sürdü. Çok trafik var. Çok fazla turist var. Şubat ayının sonundayız. Buna rağmen hava çok güzel. 29 derece şu an. Biraz nemli. Ama bakalım ben neler göstereceğim size. Şurada da bir kapımız var. Buradan balkonumuza çıkılıyor. Ormanın içindeyiz sanki. Bakın. Aşağıda restoranlar var bu tarafta. Burada çok güzel bir hamamımız var. Burada çok güzel fotoğraflar çekiliriz, değil mi? Bir bilinmeze doğru yürüyorum. Korkarak bakın karşıya.
Ya Tuba video mu çekiyor?
Korku filmi çekiyor. <laughs> Oraya gideceğiz bakın.
Karanlığın içinde yürümeli ki. Burada da bir şeyler var. Buradan da bir bakalım Allah aşkına, gel. Ha, burada galiba special. Burada yemek yiyorsunuz. Masa. Şu karşıda bak. Neyse, şimdi oraya gidelim. Oradan da sesler geliyor.
Hep Nusret mi şov yapacak? Biraz da başkaları şov yapsın. <laughs> Hep Nusret şov yapacak değil ya.
Herkese günaydın. Çıktık şimdi. Sahildeyiz ama deniz çok dalgalı, bakın. Görüyorsunuz arkamda. Yalnız oteller çok güzel. Hepsi birbirinden harika. Çok değişik bir mimari var. Sabahleyin oteli de çekmedim aslında. Onu da çekeceğim. Çünkü otelimiz çok çok ilginç. Görmenizi istiyorum. Mutlaka gelin diyoruz Tulum'a. Değil mi Cengiz Sani?
Diyor muyuz? <laughs> Diyor muyuz?
<laughs> Yani deniz tırışka, bizim denizlerle şey olmaz.
Oo, evet.
Yüzülmez zaten bu denizde de. Ama hani hakikaten ağaçtan, bütün otelleri ağaçtan ve doğal şeylerden yapmışlar. Malzemelerden. Yani böyle tropikal bir ortam.
Değişik. Akşam zaten dımtıs dımtıs. Herkes eller havaya uçmuştu. Bütün restoranlar aynı şekilde uçuyorlar. Parti şehri yani anlayacağınız. Mesela bu başka bir otel. Bizim yan tarafımızda. Ama bizim otel daha iyi valla. Bayıldım ben. Sabah 9 olduğu için kalabalık değil. Çünkü akşam insanlar restoranlarda deli gibi eğlendikleri için uyanamıyorlar. Birazdan müzik de başlar zaten buralarda.
Sabah 6'ya kadar
<laughs> Bırak 3 saat dinlensinler. <laughs> Bakın burada spor yapıyorlar ama güneşin altında bu spor yapılmaz. Mum yakıyorlar. <laughs> Mum yakıyorlar.
ya onlar müşteri değil, onlar bence otelin personeli ve hepsi.
Aa, merhaba merhaba.
Merhaba, merhaba Melike Hanım. Nasıl gidiyor araba?
<laughs> İyi gidiyor. Çok güzel.
Su serin mi?
Ay çok güzel. Harika geldik. Denizden sonra.
<laughs>
Wow, Cengiz Sani girdi. Hey. Hey. Soğuk mu? Wow. Çok güzel.
Ben şu bara geçeyim.
Ağaçlardan böyle küçük küçük yuvalar yapmışlar. Burası rezerve. Bakın. Oh my gosh. Terliksiz geldim. Vallahi ayaklarım şimdi şey olacak. Nasıl manzara? Çok güzel değil mi? Şurada havuzumuz varmış.
Otel hep böyle küçük küçük yuvalar var yani. Nest dedikleri çok doğal. Bakın meyvelerimize. Hindistan cevizi. Bakın normalde bunu dersiniz ki işte bir tane merdiven. Ama mimarın bakar mısınız özentisine? Kıyılara nasıl saksıları böyle hepsini teker teker koymuş. Çok ilginç. Allah bakın.
Bak istiridyeye bak aşağıda.
Nerede?
İşte.
Where?
İstiridye.
Ha, ay. <laughs> Ben de yemek için istiridye arıyorum ya. <laughs>
Tarkan çalıyordu sesi.
Tarkan, yaşasın, Tulum'dayız.
Oo, günaydın. Kahve servisimiz de gelmiş. Oo, çok güzel. Hava çok güzel yine. Sahne şurada, herhalde akşamları burada parti yapıyorlar ama şu an hazırlanıyor. Partiye hazırlık var. Ay burada da havuzlar var bakın.
Evet arkadaşlar, haberleri sunuyorum. Şu an Papaya Playa Project Otel'deyiz. Otel ormanın içine yerleştirilmiş, ağaçlardan yapılmış. Çok güzel suite'ler var, odalar var ama hepsi böyle ağaçtan yapılmış. İçerisi de inanılmaz güzel. Monkey'ler var etraflarda. Muzumuz var mı? Muz verelim bir tane onlara. <laughs> Burası Papaya Playa Project Otel. Tulum'un en güzel otellerinden bir tanesiymiş ama biraz pahalı. Ve eğlencenin tavan yaptığı yer burası. Az önce zaten size beach'i gösterdim. Yalnız Ahu Otel zinciri de var. Biz onlardan bir tanesinde kaldık. O otel de çok güzel. Aynı böyle ormanın içine yerleştirilmiş. Bizim oteli zaten size çektim, gösterdim. Odaları, her şey mükemmel. Harika. Başka ne ekleyebilirim? Ha, bir de beni burada tanıdılar. Ha dediler, sen Hailey senin annesi misin? Meşhurmuşuz o kadar. <laughs> Mimari inanılmaz güzel. Görüyorsunuz zaten siz de. Hangi marangoz amca yaptı bunları bilmiyorum ama çok güzel yapmış. Ellerine sağlık. Tahterevalli var bakın. Binelim mi koca tahterevalliye, en son ne zaman bindi?
Hadi gel binelim, ne yapayım yani.
<laughs> Dur bakalım.
Sen istedin de biz seni mi kıracağız yani?
Bir binelim bakalım nasılmış.
Yalnız ben hep seni yukarıda tutarım gibi geliyor. <laughs>
<laughs> Ben hep havada kalacağım. Yandım. Ne olacak?
Hadi ben biraz indireyim hadi. <laughs>
<laughs> Ay çok <laughs> çok gıcırdıyor, tamam.
Ay.
İnelim. <laughs>
Tamam hadi.
Yalnız sen bacağını kaldırmasa ben hep havada kalacağım. <laughs>
O kadar da değil yani, pardon yani.
Ya o kadar, o kadar. Arkadaşlar 52 kiloyum yani bakın.
Ben de pantolonlarım düşüyor üstümden vallahi.
O da zayıfladı canım. O da 4 kilo falan verdi yani. Evet, mimariyi göstermek istiyorum. Evler hep böyle ağaçlardan. Ya zaten görünmüyor. Hani burada aslında bir tane oda var yani suite var. İnsanların kaldığı, bak 85 numaralı house. Böyle resmen ormanın içine oteli yerleştirmişler. Husband'ım gidiyor. Ben de onu takip. Hola. Bakın ağaçlardan, ağaç dallarından neler yapmışlar. Çok şık bir bahçe. Bunlar da suite'ler. Bakın görebiliyor musunuz aralarda? Şurada ne var? Şunun da içini bir görelim. Maymunu göremedik ama iguanaya bakın. Ay elim titriyor ama böyle çok yakında. Gidersen bana bir şey yapar mı?
Gitme yanına.
Gitme yana. Bak, bakıyor vallahi bakıyor. Şimdi üstüme atak yaparmış. Neye bakacağım? Çok yaklaşmıyorum, korkuyorum çünkü.
Evet, Tulum'un oteller bölümünü bitirdik. Size burada en güzel Rosa Negra diye bir yer var. Oraya gitmeniz gerekiyor. Orası çok güzel. Papaya Playa Project otelinde gezdik. Oranın eğlencesiyle Rosa Negra'nın eğlencesi muhteşem. Ahu otellerinde kalabilirsiniz. 2-3 tane Greek restoran var. Onlar da güzeldi. Yani Tulum'da evet gezecek. Zaten Tulum'un downtown'unda çok bir şey yok. Özellikle kalmanız gereken bölge otellerin bulunduğu bölge. İnşallah gelir gezersiniz ve eğlenirsiniz. Bu haftalık da böyle. Tulum'u size tanıttım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Çünkü şimdi ikinci bir Tulum videosuna başlayacağım. Orada.